Merhaba arkadaşlar, benim adım Nora.
Benim adım da Zeynep. Bugün sizlerle Hacı Yatmaz açacağız. Kardeşimle birlikte. Kardeşime Hello Kitty'li, bana da Sünger Bob şeyli temalı Hacı Yatmaz aldım ikimize. Ve şimdi açacağız. Öncelikle <laughs> kardeşim yarısını açmış ama buradan Hacı Yatmaz bölümü açılmıyor. Hacı Yatmaz şurada. Sadece şeker bölümünü açmış ve şeker şöyle. Şeker çok kötü, yemeyin yani alırsanız. Başı şöyle görünüyordu. Görünüyordu. Yani bir dakika. Ha. Aynen böyle görünüyordu ama yırtıldı. Neyse. Makas yok. Bir dakika, bir saniye. Kalemle açabilir miyiz? Bir saniye Nora. Kalem.
Açabilirsin benim kalemimi.
Bekle. Dur, kalemle açacağız. Merhaba. Kalem. Kalem geldi.
Baktım sadece topaça. Sarı olana yani.
Kalem kırıldı.
Kapağı mı yani?
Neyse, hala işimize yarayacak kısım duruyor. Bir saniye, şuradan pilimiz azalmış. Neyse. Ay kalem. Of, kalemi kullanmıyorum da en azından. Oha. Şaka. Abi 3 kere aldım ve 3 kere aynısı çıktı. Şaka mı? Bir dakika, şu an şok geçiriyorum.
Ne?
Bize sadece 6 tane çıkmadı ve Hacı Yatmazlar toplam 16 taneydi. 10 tane aldım. 3 tane aynı çıktı. Umarım Nora'dan güzel bir şey çıkar, yoksa delireceğim. Abi bir de Nora'ya aynısı çıkıyormuş. Ay Allah korusun. Zaten Nora'ya Hello Kitty'den bir tane aldık. Ya normal çıktı ya, bu ne ya? Ya hiç beğenmedim ya. Arkadaşlar hiç beğenmedim. Bakın Nora'nın şekeri. Şimdi ben bunları çöpe atacağım. Ama neyse. Şimdi size şey göstereceğim. Şöyle Hacı Yatmazları göstereyim ilk önce. Böyle. Çok kötü bence. Neyse. Şimdi size Hacı Yatmaz koleksiyonumuzu göstereceğim. Şöyle bir saniye. Yatağa çekmeyeyim. Neyse şöyle. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle. Ha, şöyle başlıyor işte. Ne başlıyor böyle. Böyle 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 gidiyor. Sonra böyle gidiyor. Ay <laughs> kafam vurdu. Neyse. Böyle. Bunlar çıktı bize.
Bu tarz videolarımızı çekmemizi istiyorsanız daha fazla like atın ve abone olun. Daha fazla video çekelim size.
Evet.
Görüşürüz. Bu arada <laughs> oda vlogu gelecek. Yeni çünkü odamı değiştirdim ben. Odamızı gezdireceğiz sizlere. Ben çekeceğim. Nora da artık şey olacak. Konuşan kişi olacak işte, adı neyse artık. Neyse. O zaman görüşmek üzere diyelim mi arkadaşlara? Bay bay.
Evet. Bay bay.
Bay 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 arkadaşlar.